Bundan sonra ben de sana çektirmezsem, seni süründürmezsem.
Sözümü dinlemeyenin sonu budur.
Kadir'i kurtarırım. Ama bir şartla.
Hayata bir kere geliyorum diye onu yanlış bir adama aşık olarak harcamak istemiyorum. Hem ayrıca...
Bir kalp bir kere sever.
Eşref Rüya'da yeni bölüm artık saatler kaldı. Bu bölümde yine bizi birbirinden heyecanlı olaylar bekliyor olacak. Öncelikle Hıdır sandığı gibi Eşref'in değil Kadir'in babası çıkacak. Bu konuda bu kadar emin konuşmamızın sebebi Eşref'i yetimler sofrasına Kadir'in getirmiş olması. Yani bu olay tamamen tesadüfi. Yakup Baba Hıdır'ın oğluna sahip çıktığını söylemişti. İşte bu durum Eşref ihtimalini sıfıra indiriyor. Öte yandan Kadir Rusları alt edip şehrin tek hakim olduğunu gösterdiğini düşünüyor. Fakat o iş o kadar basit değil. Kadir Rusların ayak takımını kurşuna dizdi. İlerleyen bölümlerde Rusların ağababaları diziye dahil olacak ve Kadir büyük bir savaşın içine düşecek. Dinçer tarafında ise işler istediği gibi gitmiyor. Nisa'nın o imzayı atmaması tüm planı yerle bir etti. Fakat sırf Eşref hapse girmesin diye imzayı atmak zorunda kalacak. Tabi Eşref bunu içine sindiremeyecek ve Nisan'ı himayesi altına alacak. Ama o imzanın nasıl bir tazminatı olacak en büyük merak konusu bu.